Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Batuhan.
Ben Semih.
Bugünkü videomuzda ne yapacağız Semih?
2020 futbolcular hakkında bilgilere devam edeceğiz. Tanıtmadığımız futbolcuların.
Evet arkadaşlar. Futbolcular kimler? Cengiz Ünder, Sörloth, Luis Gustavo, Mbappe, Marc Kruse ve Emre Mor. O zaman sizlere iyi seyirler diyebiliriz. İlk futbolcumuz Max Kruse. Max Kruse'yi bilenler bilir. Max Kruse bu aralar Fenerbahçe'den ayrıldı. Forvet arkası bir oyuncu. Yaşı 31, 13 milyon lira değerinde. Boy 1.80 ve Almanyalı bir oyuncu. Max Kruse korona oldu ve geçmiş olsun diyoruz. Diğer kartımız.
Evet arkadaşlar, diğer kartımız ise Luis Gustavo. Fenerbahçe'de oynuyor. Ön libero oyuncusu. Yaş 32, boy 1.87, 10 milyon euroluk değerinde ve Brezilya milli takımında oynamak bulunmakta. Arkadaşlar, Luis Gustavo gerçekten çok iyi bir futbolcu. Fenerbahçe'de dolu dolu kupalar kazanacağını ben de düşünüyorum. O zaman diğer futbolcumuza geçelim.
Diğer futbolcumuz Emre Mor. Emre Mor kimdir? Emre Mor genç yaşta futbola başlayan bir kişidir. Galatasaray'da oynadı ama Galatasaray'dan ayrıldı. Sağ kanat oyuncusu. Yaşı 22, 2 milyon lira değerinde. Boyu 1.69 ve Türkiye'li. Emre Mor ufak yaştan futbola başladı ve iyi olduğunu gördüler. İyi olduğunu gören kişiler onu başka takımlara gönderdi. Diğer futbolcumuza geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdiki futbolcumuz Alexander Sörloth. Trabzonspor'da oynuyor. Santrafor oyuncusu. Yaş 23, boy 1.95, 6 milyon euroluk değerinde ve Norveçli arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten de Sörloth çok iyi bir futbolcu. Bu sene de zaten gol krallığı yaptı arkadaşlar. Yani Trabzonspor'un en güzel yabancı, yani çok gol atan yabancı oyuncusu oldu yani. İkincisi de zaten Novak, biliyorsunuz arkadaşlar bunları. Yani o zaman arkadaşlar diğer futbolcumuza geçelim.
Diğer futbolcumuz Cengiz Ünder. Cengiz Ünder Roma'da Türkiye'yi kaldıran bir oyuncu. Sağ kanat oyuncusu. Yaşı 22. 35 milyon lira değerinde bir oyuncu. Boy 1.73 ve Türkiye'li bir oyuncu. Romalı bir oyuncu dedim zaten. Ve Türkiye'de de dedim. Cengiz Ünder Roma'da oynuyor. Roma'da oynarken tabii ki tek başına oynamıyor. Takım arkadaşlarıyla birlikte oynuyor. Zaten arkadaşlar futbol bir takım oyunudur.
O zaman arkadaşlar, Cengiz Ünder de takım oyununu oynuyor. Cengiz Ünder bu sene güzel goller attı. Ama korona yüzünden fazla maçlar yapılmıyor. O zaman diğer futbolcumuza geçelim.
Evet arkadaşlar, diğer futbolcumuz Mbappe. Paris Saint-Germain'de oynuyor. Santrafor oyuncusu. Yaşı 20, boy 1.78, 2 milyon 200 milyon euro değerinde Fransa milli takımında oynamak bulunmakta. Gerçekten çok iyi futbolcu arkadaşlar. Ben de seviyorum. Siz de seviyorsanız aşağı yorum Mbappe yazın. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.
Kendinize iyi bakın. Dışarılara çıkmayın. Hoşça kalın. Evinizde kalın.
Bye bye. Kendinize çok dikkat edin.
Bay bay.